Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar. <laughs> Arkamda baksanıza. Evet. Lamborghini. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ee, ne oynasak? Evet. Bunun aynısını. Aynısını. Arkadaşlar ee, bildiğim şarkıları size söyleyeceğim arkadaşlar. Bence güzel bir şey yani. Şunu kapatalım bence. Nasıl? Hadi. Heh. Ee, arkadaşlar bildiğim şarkıları söyleyeceğim size. Kapıyı kapatalım mı? Rahatsız olmayın. Ee, bildiğim şarkılar ise YouTube benim için birincisi. Onu hemen söyleyelim. Hem açalım hem söyleyelim. Olur mu öyle? Bence olur yani. Benim için olur. Şöyle yazalım. Hmm. Evet yazdık. An. Çıkabilirse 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 evet. Şöyle bakalım. Heh. Şu an biliyorum. Evet biraz kısalım bence. Dun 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 dun. Ezberlemeye çalışıyorum bence. Bildiğim şarkı bu. Sevdiğim şarkı. Hem diss atıyorlar böyle, çok güzel. Bu şarkıyı şey videoda attım arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın. Rey her yere yazdım. Üstünüz bunları biliyorum. Bunlar ben hep yanıldım. Hey Enes'im nasılsın? Hey Çengel Express. Biz gelince sesini kes. Yusuf bir isim bulalım. Rey mi gelecek? Enes'ten prim yapsana. Yeşil ışık yanar mı? Söldesin ki böyle. Baturay'a anar mı? Cumali çekler gerçek. Yoksa bu bir fan art mı? Aman daya mail asa söylese de takar mı? Bana bir bak bunun bir tak. Karşında ben hepiyat. Video matematik gibiydi. Gerekmez edebiyat. Tremlere çıkamayan çekti tepki videosu. <clears throat> Türeten yan YouTube'un fiyat. Top başında. Kullanacağım free kick. Orkun kalede, durumum çok kritik. Taktım doksana, sonun oldu klinik. Çalmaya devam, bas beat'ten içerik. YouTube benim işim, YouTube benim işim, YouTube YouTube benim işim. YouTube benim işim, YouTube benim işim, YouTube YouTube benim işim. YouTube benim işim, YouTube benim işim, YouTube YouTube benim işim, YouTube benim işim, bu benim işim. İşim. Evet ben bir işi.
Ama ben buraya bildim. Bu şaka. En sevdiğim kardeşim Efim abi. Arasına. Enes Baturay. O da Allah. En sevdiğim kanal. Bu diss. Ben size diss atmıyorum. <laughs> Böyle gülüyor işte. Fazla Ünlü ve Fatih tek tuşa bakarın seni ilk yalan nasıl geçmişti gün. Planları çöpe at. Belge bozar oyunu. Bazı konuşma bence bu konu aşar oyunu. Biraz çay toplasın Tayfun yancısı. Çok komikmiş lan. Anneme hamileyim şakası. Belki yaptığın bulunmaz eşi. Video senin neyine, git oyna G T A beşi. Tırnaksın göz sandı dört açtı gözü. Durmasın kim bilir seren tek sözü. Tek sözü sen o değil senin cringe tayfana yüz kere girmem sayfana. Şimdi top başında kullanacağım free kick. Damla kalede durumum çok kritik. Taktım doksana son oldu klinik. Canmaya devam bastıktan kozmetik. YouTube benim işim. YouTube benim işim. YouTube YouTube benim işim. YouTube benim işim. YouTube benim işim. YouTube YouTube benim işim. YouTube benim işim. YouTube benim işim. YouTube YouTube benim işim. YouTube benim işim. YouTube benim işim. YouTube benim işim. İşi bitirdim. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Bum, dum, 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 dum. YouTube benim işim. Bu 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 benim işim. Dum, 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 dum. Benim işim. Bu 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 benim işim. Böyle kardeşiyle çarpışıyorlar. Ve arkadaşlar şu son düz Enes Batur'un biliyorum. Buradan geliyor disk atıyor. Orkun'a disk atıyor. Meryem Can'a disk atıyor. Bir de Damla'ya disk atıyor.
Size bir şey göstereceğim.
Cem.
Arkama baksanıza.
Aklımıza baksanıza.
Kimin arabası duydunuz mu?
Tanıdım.
Arkamda dört tanesi daha var.
Arkamda dört tanesi daha var.
Bana kaliteden bahsetmeyin.
Pek zor olmadı. Bana kaliteden bahsetmeyin. Siz siz bir hafta aramışsınız.
Ben bir günde yapıyorum.
Ben bir günde yapıyorum.
Şimdi içinizden geçme zamanı.
Senin işinizden geçmedi.
Arabanın aynısını. Öğrenciden şimdi gerçek bir sınıflar mısın? Ben prim yaptım, abone oldu. Yaptığım videoların hepsini önce ben yaptım. Başka şehir dostum bir havası. Ne hareketi sen de musluk vanası. Arıyorum her yerde karısı. Sen tam izlenmem benim bir haftalığım. Ma McDonald'ı biraz da yesın. Bir de orada para öden kaçmışsın. Annen tilki bile sana telif attı. Aynı tür videoları bile sana fark attım. Sen çok amcık davranıyorsun. Ufak kanalları da önde kalıyorsun. Yok harkın orkun. Burada küfür. Hayır. La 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 la. Hayır burası. Anlam var. Laf edelim. Senin de hep paralar. Laf edelim. Sen sen kurulan nasıl geldi? En egoist televizyon sensin. Makyajla sesin. İzliyorsun dik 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 bok. Hareketi işte burada ol. Ben bunu açıp yok para kazanmalıyım. Ünlüleri girip herkese taşmalıyım. Ben fenomenim. Ben haberler verelim. Ben çok saçma burası. Çok havalıyım. Yo yo. Erkek erkeği kışkırtıp video çeker mi? Yaptığınız her şarkı neden çok az izlendi? Lanetli ev videoları hepsi kurguymuş. Bakalım o kim kum koymuş. Ben milyonlarca izledim, siz önce izlendiğinde. Ben size sokakta dinlenirken ama çok hızlı söylüyor. Ay, giderseniz ben de geçemediniz. Oturdum halde bile adı size adamın yana yana bize. Bak bunu Meryemcan tepki gösterdi. Yani sinir oldu. Onu izledim tabii ki de. Bana diss yapmışlar. Başta diss atan YouTuber'lar. YouTuber.
Artık biz tanım. Çok sıkıntılı. Gelirim her yerde ben pir yaptı. Her artınca gökleri kalktı. Abi burası küfürdü yani. Niye söyledim ki?
Aldım bu
Onu, onu, onların derdi.
Çalışma.
Çalışma. Mutluluk. Ya bir şey unuttum. Neydi diyordum? Ha. G T A, M T A, G T A diyordu falan. Onu istiyordum ama istemez falan diyordu böyle basa kazıyor neydi? He bir şey unuttum diyor.
Aa bir şey unuttum.
Aynen.
Klibinde G T R kullanıp bana vermeyen arkadaş.
Ha. G T A kullanıp bana vermiyorum.
Pardon arkadaş.
Arkadaşlar.
Senin G T R'ine ihtiyacım yok.
Bak burası ama artist olmuş. Senin G T A'nın ihtiyacım yok diyor. Yani adamın kocaman şey var. iki yüz kat hızlıymış. Bakan mı ne? Bir dakika bakacağım. Oha! Oha çok hızlı olacak. Bir dakika. Yapabilir miyim? <clears throat> Abi. Rey, üçünü attım ben sana vere vere nasıldı? Hey, bu ne? Abi çok güzel. Abi YouTube benim için nasıl gidecek çok merak ediyorum. <laughs> Bu ne? Artık tövbe tövbe yarabbim. <laughs> Abi bu ne? <laughs> Vallahi bak böyle bir şey duymadım. Ay. Arkadaşlar işte böyle sizler birlikte YouTube izleyecektik. Şuna bakalım. dört saat önce Tugay Gök video atmış. Bakalım. Oha! <laughs> Bana söyle. Neyse arkadaşlar bir daha sonra geldik. Videomuza kanalımıza abone olmayı, bir daha unutmayın. Görüşmek üzere. Ve bye.